Firavun Pami, milattan önce yedi yüz seksen beş yedi yüz yetmiş sekiz. Firavun Pami, milattan önce yedi yüz seksen beş yedi yüz yetmiş sekiz, Mısır'ın yirmi ikinci hanedanının sekizinci hükümdarıdır. Milattan önce yedi yüz seksen beş yedi yüz yetmiş sekiz yılları arasında yaklaşık yedi yıl boyunca Mısır'ı yönetmiştir. Pami, üçüncü Şoşenk'in oğlu ve varisiydi. Babasının ölümünden sonra, Pami Mısır'ın yeni firavunu oldu. Pami, Mısır'ın iç işlerini düzenlemek ve dış tehditlere karşı koymak için çeşitli girişimlerde bulundu. Ülkenin ekonomik durumunu iyileştirmek için Nil Nehri'nin sulama sistemini geliştirdi ve tarım üretimini artırdı. Ayrıca ülkenin güneyindeki Nübiye'ye karşı askeri seferler düzenledi ve oradaki altın madenlerini kontrol altına aldı. Pami'nin en önemli başarısı, milattan önce yedi yüz seksen yılında Asur İmparatorluğu'na karşı yaptığı seferdir. Bu sefer, Asur Kralı altıncı Şalmaneser'in Mısır'ın müttefiki olan Filistin ve Fenike krallıklarına saldırması üzerine başlamıştır. Pami, Asur ordusunu Karkar'da yenilgiye uğrattı ve Mısır'ın etki alanını genişletti. Bu sefer, hem Mısır hem de Asur kaynaklarında kaydedilmiştir. Pami'nin Asur'a karşı zaferini anlatan bir kabartma, Bubastis Tapınağı'nda bulunmaktadır. Pami'nin ailesi hakkında çok az bilgi vardır. Bir eşi olduğu bilinmektedir, dördüncü Tadibastet. Bu eşten en az bir çocuğu oldu ve Şoşen. Bu çocuk babasının hükümdarlığı sırasında önemli bir görev üstlenmedi. Pami'nin ölümünden sonra yerine oğlu ve Şoşen geçti. Pami'nin mumyası ve mezarı Tanis'te bulunmuştur. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.